Merhaba hocam, kolay gelsin.
Merhaba Mustafa Bey.
Elinizdeki ne hocam? Yine bir şeylerle ilgileniyorsunuz.
Evet, e, vallahi işte atalarımız hava sıcak biliyorsunuz. Şu an e, kavurucu sıcaklar var.
Evet, Temmuz ayındayız. Çok yoğun, sıcak hocam.
Evet, otuz altı derece. Herkes e, ne yapalım dedik. Gelelim şifalı bir size bir içecek. Maranki Hoca'dan soğuk günlerde serin bir içecek ama şifalı. İşte Türkiye'de ilk defa sizin için ne yaptık? Bakın burada çok önemli. Kök baharatlar. Kökler ve baharatlar. Kök yani ne var? Yumru. Yani sizde bir tümör, bir nodül, bir kanser, bir gelişiminiz varsa kök size şifadır diyoruz. Peki bu kökler neler? İşte zerdeçal bir köktür, tarçın bir köktür, zencefil bir köktür, keçi boynuzu, meyan kökü, karanfil gibi, karabiber gibi pek çok şurada gördüğünüz, şöyle yakından şuraya alalım Mustafa Bey. İşte bu kök baharatlardan siz sakın öyle iç feştirucuymuş bilmem neymiş boş verin. İşte sizin için yapacağınız neymiş? Meyan kökü vesaire, ee, zencefil, zerdeçal, meyan kökü, karanfil. İşte Türkiye'de ilk defa sizler için böyle bir ürün ürettik ve bunları ne yapıyoruz? Bunları açıyoruz ve sizin hizmetinize sunuyoruz. Şöyle bir açalım. İlk defa Türkiye'de bunu getiriyoruz. Neymiş? Sıcak günlerin soğuk ve sağlıklı içeceği baharat şurubu. Baharatlar, zencefil, zerdeçal, meyan kökü, tarçın, karanfil, bedeninizdeki bütün toksinleri atabilecek. Bunları kaynatın, şöyle bir su haline getirin. Birazcık şöyle bardağa getirip bir kaşık kadar, bunun ölçüsü var. Burada gördüğümüz bu kaşıkla getiriyoruz. Hemen bir suyla karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet. İşte gidip de gazlı kolalı içeceklerle meşgul olmayın. Kainat şifahanesinden kök baharat şurubu. Baharatlı şuruplarla şifa bulun. Bakın e, nodül, tümör, kanser belirtiniz varsa, bedeninizde lipomlar varsa, sağlıklı yaş almak istiyorsanız zencefil, zerdeçal, karanfil, bakın meyan kökü, tarçın ve karabiber ve daha pek çok baharatla bir araya getirilmiş İsveç şurubu değil, Osmanlı şurubu. Osmanlı şurubundan bir kaşık koyduk ve soğuk suyla birleştirdik. Olağanüstü bir şifa.
Afiyet olsun.
Evet, sizlere de öneriyorum kök baharat şurubunu.